Merhabalar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet. Bugün neden scooter kullanıyorum ya da bu paraları niye bir scooter'a veriyoruz? Bununla ilgili biraz sohbet edelim istedim. Geçen ehliyet sınavında adaylardan bir tanesiyle oturuyorduk. İşte motoru falan gördü. Motorun piyasası hakkında biraz konuştuk. Şimdi aday daha yirmili yaşların başında ve genç, hani o gençliğin enerjisi de var üzerinde. Ya ona göre işte bu paralar bir scooter'a verilir mi verilmez mi? Adam bunun şokunu yaşadı. Ve ilk aklına gelen şey şu. Hocam işte o parayı vereceğinize bir R yirmi beş alsaydınız ya da işte şu markanın şu motorunu alsaydınız nasıl olurdu falan dedi. Ya çocuğa da biraz mantıksız geldi, bir şey diyemiyorum. Ki o dönemlerde biz de aynıydık. Yani yirmili yaşların başında bir insanın bu parayı bir scooter'a verdiğini gördüğüm zaman içimizden sövmüyor değildik yani. Ki işte yavaş yavaş hayatın bize kattığı tecrübeler hem motosikletteki önceliklerimizi değiştiriyor hem de motosikletin türünü değiştirmeye başlıyor bizim için. İşte burada da ne kadar nasihat versin ya da ne kadar derdinizi anlatsa boş. Hayatın o kişiye de onu öğretmesi gerek. Mesela benim de şöyle bir anım oldu geçmişte. iki bin on dokuzda e, R altı almıştım bir tane. İşte hayalimdeki motordu. Kırlangıç kasa, füme renk, inanılmaz güzel bir makinaydı. Sonunda hayallerimi almıştım. Benimle birlikte bir tane arkadaş da Kawasaki'nin altı otuz altısını aldı. Abi o kadar mutluyuz ki çok keyifli iki tane motor ve cayır cayır kullanıyoruz. Şimdi o dönemde hayat tecrübelerimiz olmadığı için tamamen şekle ve motosiklete odaklı gidiyoruz. Şimdi motorun ileriye dönük sorunları ne çıkabilir falan hiç düşünmüyorsun. Abi benim motosikletimin şu aynasını galiba contası yalama yapmıştı. Yani yava, işte açılıp kapanırken artık durmuyordu. Bayi aradım. Şimdi bayi bana bir periyot gönderdi. Aynanın plastiğinden, kolundan, contasına kadar bir sürü parçasının olduğu bir takvim var. Ya dediler ki hocam size hangisi lazım? Ya ben de dedim ki conta lazım. Dedi ki fiyat da şudur. Neyse işte sanayide bir kilo baklavaya <laughs> ustalar çok güzel bir şekilde hallettiler bunu. Bir de motor da dikkat çekiciydi. üç beş usta bir anda etrafına toplandı. Sanki kendi motorlarıymış gibi tamir ettiler. Şimdi o dönem bir motosikletin satış sonrasında çok odaklanmıyorsunuz. Şekil mi şekil, marka mı marka, hız mı hız, işte top speed'de ne yapar, son hızlanması nedir, ara hızlanmalarda ne gibi tepkiler veriyor. Bunlar daha öncelikli oluyor sizin için. İşte senin motorun iki yüz altmış iki yapıyor, onun motoru iki yüz elli beş yapıyorsa gördün mü sen nasıl deldin falan diyorsun. Ama hayatta size yavaş yavaş tecrübeler kazandırıyor ve artık seçimleriniz de öncelikleriniz de ona göre değişmeye başlıyor. Bir süre sonra benim altı otuz altı alan arkadaşımın motorunun beyni yandı. Şimdi Kawasaki'de iki bin on dokuzlu dönemlerde Türkiye'de distribütörlü ya da işte yaygın bayiliği olmayan bir markaydı. Birkaç tane belli başlı bayi motor getiriyor. Bunların da satış sonrası desteği çok sınırlı. Ki zaten iki bin on dokuzda, iki bin on dokuzda motorun da Türkiye satışı çok çok azdı. Yani kalite olarak inanılmaz bir kalite. Yamaha ve Honda'dan çok daha üstün. E, mekanik olarak zaten tartışılmaz. Adamlar abi ağır sanayiyi motosiklete dökmüşler. Gel gör ki Türkiye'de nedendir bilinmez yaygın bir bayi ağı yok. Hani bırakın şehirleri, bazı bölgelerde dahi motor satışı yoktu. Sadece belli başlı firmalar getiriyordu işte. Abi neyse işte biz motorun beynini bulmaya çalışıyoruz. Ya hiçbir yerde yok. Ne bir bayide bulabiliyorsun, ne bir serviste var. Motor aldığın kişinin parça desteği yok. Aradık taradık derken İzmir sanayisinde bir parçacıda motorun beynini bulduk biz.
Adam bir fiyat verdi. Yamaha'nın yedek parçalarına falan pahalı diye laf atıyoruz ama abi Kawasaki görene kadar. Honda'nın fiyatı bir ise Yamaha'nın fiyatı bir buçuksa abi onun fiyatı üçtü. Ya korkunç bir fiyat verdi. Zaten çocuk da dedi ki bu motor evin önünde yatsa bile ben bu fiyatı bir parçaya vermem. Öyle de oldu. <laughs> Adamın motoru bir aya yakın yattı. Yani aramadığı yer kalmadı. Hiçbirinde aradığı parçayı bulamadı. Bir ayın sonunda parçacıyı tekrar aradı. Dedi abi tam fiyatı gönderiyorum, bana parçayı gönder dedi. Abi adam da dedi ki parça yok. Sattık bitti parça. Şimdi abi günahını almayayım ama bu adam işin simsarı. Bir ay önce sana bir fiyat vermiş. Sana inanılmaz pahalı gelmiş. Sen de demişsin ki, ki adama da bunu dedi. Abi dedi motor evin önünde de yatsa ben bu parça bu fiyatı vermem. Adam da fiyattan bir kuruş aşağı inmedi. Şimdi adam şunun farkında. Sen bir ay boyunca aramışsın, taramışsın ve bir ay sonra tekrardan satıcıya gelmişsin. E o satıcı senin durumunu bilmiyor mu? Ya da mağduriyetinin farkında değil mi? Adam da buna göre dedi ki kardeş dedi ben o parçayı sattım. E birkaç gün sonra bir tane daha gelecek bir müşteri istemişti. İşte onun için getirdiğimiz zaman seninle gene bir konuşuruz gibilerden yarım ağızlı bir laf etti. Ki iki gün sonra aradı. Dedi ki parçanın fiyatı şudur. Bir ay önce anlaştıkları fiyatının yüzde yirmi üstünü istedi. Çocuk da hemen <laughs> kabul etti. Ve parçayı aldı, motoruna taktı. Şimdi orada aslında hayat bize şunu öğretti. İşte makine ne kadar kaliteli olsa da, dünya çapında kendini ispatlasa da, işte dünyada bilmem kaç milyonlarda binlerde satmış olsa da abi eğer satış sonrası desteği zayıfsa o mal seni süründürür. Ki bizim başımıza da o geldi. Bir de işin şöyle bir boyutu da var. Diyelim ki Allah korusun kaza yaptı. Ön granajdır, aynadır, fardır, elciktir, ekrandır. Bu tip parçalarda bir arıza ya da kırılma oldu. O zaman büyük ihtimal bir motor parası daha vermen gerek ki o da bulabilirsen. Hani bulabilirsen verirsin. Bu da şuna da davetiye çıkarıyor. Şimdi senin bir motorun var. Dünyanın en iyi markası olsun. Bu motorun Türkiye'de yedek parça ağı çok zayıf. Abi senin motorun potansiyel bir yedek parça deposu. Bu X-Max adam çalsa fiyatı dört yüz bin ise belki sanayide çıkmaca bunu iki yüz elli üç yüz ancak satar. Çünkü motorun parçası zaten bayide de var. Ama parçası sıkıntı olan bir makineniz varsa ve bu makinenin bedeli atıyorum beş yüz bin liraysa emin olun bunun parça değeri sıfır değerinden daha yüksektir. Yani adam bunu bir yılda belki sıfır bedelinin iki katına satar parça parça. İşte hayat bize yirmili yaşların başında şöyle bir mesaj veriyor. Parçası ya da satış sonrası desteği zayıf olan hiçbir markaya girme. Şimdi bu aslında benim arkadaşıma hayatı kattığı bir tecrübe. Bir daha o motoru almaz o çocuk hiçbir şekilde. Ama biz o dönemde motor almaya giderken belki on kişi bununla bu konuyu konuştu. Ya parçası çok pahalı, işte bulamıyorsun parçasını ve servisi de olmadığı için güzel bir usta bulmak da mesele gibilerinden. Abi o dönemde bir kulağımızdan girdi, diğer kulağımızdan çıktı. İşte bazı şeyleri hayat tecrübelere kazandırıyor. Bence bu da bunlardan biri. Motosiklet türü olarak da yani Racing'inden M T'sine her türlü motosikleti kullandım. Çok şükür nasip oldu, sahip oldum ve kazasız belasız sürebildim. Hepsinin zevki apayrı boyutta. Ama ya lafı da fazla uzatmıyor abi, scooter'ın tadı başka ya. <laughs> Ya motor sürdüğünüzü anlıyorsunuz abi. Bu rahatlık, bu konfor.
Ya işte yanınızda bir parça eşya var, koltuğun altına koyuyorsunuz. Ya sırtıma mı alayım, motorun arkasına mı takayım? Ulan biri oturacak arkada, sırtıma mı sarılacak, sağına mı tutunacak, soluna mı tutunacak? Tam işkence. Abi bunda öyle bir şey yok. Ki buna da erişebilmeniz için önceki diğer markalara sürüp eksilerini ya da zaaflarını görmeniz gerek. İşte bunu da size hayat öğretiyor. Yani ben şimdi o genç arkadaşa bunu uzun uzadıya anlatsam da hiçbir şey anlamayacaktı. Ona göre M T yirmi beş ya da R yirmi beş motordan daha mantıklı. Bizim de o yaşlarda bir motosiklet hakkındaki önceliklerimiz çok daha farklıydı. Böyle bir anıyı size paylaşmak istedim. En azından bazı genç arkadaşlar da scooter aldığımızı görünce bizim sebeplerimizi de anlamış oldular. Bu videoyu da böyle kapatalım. İnşallah herkes hayalini kurduğu motora en doğru zamanda sahip olur. Ve kazasız belasız sürmenin keyfine varır. Bunu kendime istemiş gibi sizlere de istiyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere dostlar. Ulan bir an kendimi G T A'da hissettim. Yani şundan fırlayıp şu hafif üzerine atlamak ne güzel olur.